Selam, size muhteşem bir film önereceğim. Gerçekten filmi izlerken iyi ki karşıma çıkmış ve bu videoyu izliyorsanız iyi ki sizin de karşınıza çıkmış diyebileceğimiz bir film. Filmin adı üç yüz üç ve izlerken film boyunca yüzüm şu haldeydi. Yani şu anki halinde sürekli gülüyordum. Sürekli saçma bir sırıtış vardı yüzümde. Daha önce iki bin on sekiz yapımı Karavan adlı bir filmi izlemiştim. Onu da aşırı beğenmiştim. Tabii bu filmde genç bir çift varken o filmde yaşlı bir çift vardı ve tabii ki konu itibariyle de farklıydı ama bir karavan yolculuğu söz konusuydu. O filmi de mutlaka öneriyorum. Eğer yolculuk filmlerini seviyorsanız bence kesinlikle sevebileceğiniz bir film. Aslında birçok filmi anımsattı bana. Sürekli izlerken Hı, şuna da benziyor, şuna da benziyor dedim. on iki Kızgın Adam filmini bilmeyen yoktur zaten. Bunu söylemem belki çok iddialı kaçacak ama oradaki tartışma ortamını biliyorsunuz. Burada biraz daha basit bir tartışma ortamı olsa da en azından belli konular üzerine ufak çaplı tartışmalar söz konusu. İki kişi sürekli bir şeyler üzerine konuşuyorlar. Ve genelde kendi hayatımda da arkadaşlarımla tartıştığım konulardan oldu bunlar. Expedition Happiness diye bir belgesel vardı. Bence mutlaka izleyin. Onu çok anımsattı ve en azından film değil, tamamen gerçek. İki kişi karavan yolculuğuna çıkıyor ve bunu belgeselleştiriyorlar. Düzenli bir şekilde yavaş yavaş filmin konusundan bahsedecek olursam,
Würdest du mich ein Stückchen mitnehmen?
Ja, kein Problem. Ähm, Jule.
Jan, hi.
iki kişinin bir şekilde yolları kesişiyor ve bir yolculuğa çıkıyorlar ama bu bir planlı bir yolculuk değil aslında. Daha sonradan bir yolculuğa dönüşüyor diyebiliriz. Erkek olan karakter normalde yolculuğa çıkacağı arkadaşları tarafından ekiliyor ve otostop çekerek bir kadına rastlıyor. O kadın da hamile ve erkek arkadaşının yanına gidiyor. Almanya'dan yola çıkıyorlar ve bu yolculuk bayağı uzuyor. Belçika'dan geçiyorlar, Fransa'dan geçiyorlar ve buralardan geçerken İşte piknik yapıyorlar, denize giriyorlar, sörf yapıyorlar, pazarları geziyorlar, gitar çalıyorlar. Hani sürekli bir etkinlik hali söz konusu. Sanki planlanmış bir gezi gibi. Bu süreçte hem izlediğiniz şeyler çok sıcak, çok güzel, hem de çok güzel tartışma konularına yer verilmişti. Genel olarak nelerden bahsediyorlardı? Aşktan, cinsellikten bahsediyorlar. İşte çok eşli miyiz, tek eşli miyiz? Başlangıçta işte kapitalizm eleştirisinden, kapitalizm iyi mi, kötü mü? Suç gerçekten kapitalizmde mi, insanda mı? İnsan iyi mi, kötü mü gibi konulara yer vermişler. Kız insanın iyi olduğunu, toplumun iyi olabileceğini iddia ediyor. Neandertallerden ayrılıp şu anki duruma gelebilmemizi de süreç avına bağlıyor. İşte Darwin'in şimdiye kadar kapitalistlerce sömürüldüğünü söylüyor. Çünkü insanlar bir arada olarak, birlikte yaşayarak iyi bir şekilde bir yerlere gelebildiler. Birbirlerini yenerek güçlü olan kazanır mantığıyla bir yere gelmediler diyor. Erkek olansa tam tersini savunuyor. Güç istencinin daha baskın olduğundan bahsetmiş. Beni rahatsız eden bir şey oldu mu diye düşünüyorum. Ee, sadece bu kadar donanımlı olmaları birazcık, hani planlanmış bir geziye dönüşmesi birazcık rahatsız etti diyebilirim. Rahatsız etmedi, hoşuma gitti ama sadece birazcık gerçekçilikten uzaklaştırdı gibi geldi. Parayı nereden buluyorlar? Bu kadar tedarikli mi yola çıktılar?
Ehrlich gesagt habe ich das auch, glaube ich, dieses Näheproblem.
İki buçuk saatlik bir filmdi sanırım. Film boyunca hiç sıkılmadım. Gayet hoşuma gitti. Hızlıca geçti. Filmin sonunda heyecanla beklediğim bir an oldu. Mutlu mu bitecek, mutsuz mu bitecek, gelecek mi, gelmeyecek mi diye beni geren bir durum söz konusuydu. Bence mutlaka izleyin. Bu kadar da video. Abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Efendim. <laughs> Günaydın. Hı hı. Şimdi sesinize uyandım. Kahvaltı mı yapacağız?